yirmi üç senede tamamlanıyor. Tuğla tuğla bak. Her bir tuğlasını ince ince örülüyor. Bu da ilim üzere yapılıyor işte. İlimsiz olur mu? Çıkar bakayım şimdi o tuğlaları kaldır. Hani konuş bana, ne helalden bahsedebilirsin. Ayet hadis değil mi bunlar? Ee, delil getirelim buna da. Ayet hadis dedin olmaz. Delil getir. Ver, örneğe delil getiriyorum şu anda. Ee, ya eyyühen nas, estağfirullah fi evveli ve ahiri. Ya eyyühen nas, ey insanlar, kat câeküm burhanun min rabbiküm. Rabbinizden size delil geldi ve enzelna ileyküm nuran mübina. Size apaçık nur indirildi. İndirilen nur neydi? Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Hazretlerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem, estağfirullah fi evveli ve ahiri. Enzelallahu aleykel kitabı vel hikmete. İnen şey kitap ve hikmet değil miydi? E işte nur indirildi buyuruyor. Anladın mı hani delilini? Niye nurdan oluşan tuğlalar gözünde canlanıyor mu? E kaldırdım o indirileni. Konuş bakalım bana Allah, kitap, Kur'an, sünnet ne söyleyeceksin? Ne Allah bilirsin, ne peygamber bilirsin, ne yol yordan bilirsin, ne yapacağını bilirsin. E bunlar hep ilim değil mi? Ne yapacaksın? Nereden geldin? Nereye gidiyorsun? Ne, ne yapman gerekiyor, ne yapmaman gerekiyor? Bunlar ilim dediğimiz şey bunlar değil mi? Şeyden bahsetmiyorum, hani madde ilimlerinden bahsetmiyorum. Anladınız zaten, buradaki vahiy ilminden bahsettim. Nasıl bileceksin o zaman ne yapıp ne yapmayacağını? Yok.